Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun aradan sonra Conquerors bir beş ikide Osmanlı serimize devam ediyoruz. Ee, en son olarak Hindistan almıştık. Ee, zaten Asya'daki artık en güçlü, e, en güçlüsü Hindistan'dı. Şimdi ise Çin. Bu bölümde de Çin, al Çin almayı planlıyorum. Çin aldıktan sonra zaten önümüze burada çok da büyük bir engel kalmıyor. Oo, Japonya bayağı büyümüş lan. Yo, en büyük şeymiş Japonya'ymış. Dünya üçüncüsüymüş hatta. Evet, en büyük Japonya'ymış ama alırız ya diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ee, şu ne kadar askerimiz var? bir milyon yüz binlik bir askerimiz var. Bunun Çin için yeterli bir sayıda olduğunu düşünüyorum. Bu bir milyon yüz bin gösteriyor burada. Anlamadım, neyse. Bir bug olmuş herhalde. Ya da başka bir yere mi sıkışmış? Ne yapmış bunlar? Neyse. Ee, şu askerleri bizim için sınırlarına yerleştirmemiz lazım. Yine çok fazla bir sınır, sınır var. Sınır ne ya? O yüzden biraz fazla da alacaklar. İnşallah çok fazla da almazlar diye tahmin ediyorum. Bu ne abi? Şunlara baksana, şu topraklara ya. Evet. Hindistan'ın bir kısmı burada kaldı artık. Ona yapacak bir şey yok. Ne oldu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ee, gel. Hah, geldi. Oo, bizim bayağı bir enflasyon başlamış. Bir ekonomiye bir yatırım yapalım. Tamam, her sınırda elli dört bin yeterli herhalde ya. elli dört bin yeter de artar bence. Şöyle bir savaş yorgunluğu da biraz geçsin. Şu ekonomiyi de halledelim abi hızlı bir şekilde. Dünya birincisiyiz. Arkamızda Amerika var. Bunda zamanı gelecek. O beklesin. Ya zaten artık çok da büyük bir ülkeler kaldığını pek zannetmiyorum. Ufak tefek ülkeler kaldı. Evet. Şunu artık kapatabiliriz. Müttefik yok. Ee, savaşımızı ilan edelim. Evet. Biraz paslanmışız. Bayağıdır girmiyorum oyuna. Lan gel artık. Vallahi paslanmışım. Hiç ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Tamam. Aslında şunu şuraya atalım. Sınıra fazladan yerleştirmişiz ya. Şu sınır, şunu buraya atalım.
Şöyle bir turlarımızı ilerletelim. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Seri bitmesine zaten az kaldı. Çok bir şey kalmadı. Oo, bayağı bir askerim götürdü la. Bayağı bir askeri birikimi varmış orada. Şu aşağılara biraz asker götürmek istiyorum. Oralar biraz azaldı. Üsttekiler zaten yeter de artar diye tahmin ediyorum. Şöyle. Şöyle. Oha lan. De sen bekle burada. Lan. Devam ettirelim. Bu arada eee, istediğiniz bir mod varsa söyleyin. Yani yorumlara yazın. Onu çek, eee, çekebilirim. Ya da Age of History üçte başlayabilirim. Sizin fikirlerinizi bekliyorum. Ama Age of History ben çok, e, Age of History üç ben çok karışık geldi, bilmiyorum. Nedense. Şurası toprak mı bilmiyorum. üç bin asker gönderirim oraya. Şöyle geçelim. Geç. Bu ne be? Tamam. Şurayı, şunları buraya yönlendirdim. Şunlar da buradan gelsin abi artık hızlı bir şekilde. Ya bu mod artık çok kolay. Bu modda oynamak artık o kadar zevkli değil. Niye burada boş bir şey var? Şimdi saldırı sırasını ona verir, uğraşamam orayla. Bu niye hala bütün her yere gidebiliyor ya? Ne oluyor? Dediğim gibi mod artık çok kolay yani, yapacağım çok da bir şey yok. O yüzden daha böyle zor modlara yönelebiliriz. Çok da zor olmasın. Yanlışlıkla geçtim. Aldı ya orayı. Yanlışlıkla turu geçtim.
Aldık orayı galiba. Almış olmamız lazım. Lan almadık mı orayı? Allah kahretsin. Şuraya gidemez. Şuraya gitse biraz sıkıntı yaratır. Niye orada basamıyorum lan orada? Tamam böyle kalsın. Şuradan alalım burayı. Hay söveceğim ya, oynayamıyorum, bu ne? Harbi oynayamıyorum. Bir dakika, çok fena mallık çöktü üstüme. Tamam ilerletelim öyle. Tamam artık bitti sayılır ya. Çok da bir şey kalmadı. Yanlış clan'ı atladım turu ya. Salak gibi. Şöyle hızlı bir şekilde. Burada hiç asker kalmamış lan. Neyse aldık zaten. Şu altmış binlik askeri sadece şuraya bir göndereyim. Asker kalmamış orada. Şöyle gelelim buraya. Aldık galiba orayı. Oraya bir ordu göndermiş olmam lazım ya. Ama söverim beyler, ne yapıyorsunuz siz ya? Hiçbir toprak alamamışız buradan. Ne alaka? Ne Çinmiş be arkadaş. Burası mı Çin'e ait? Aynen. Gönder abi hepsini buraya. Oo, orayı bitirmemişiz ki biz ya. Bir dakika. Şunun yayılmasını engellemek lazım. Birazdan söveceğim de. Dal abi şuradan. Dal şuradan. Dal şuradan buna da. Şöyle bir çıkarma geliyor da bu işe yaramayacağını pek zannetmiyorum. Şuradan ilerleyelim.
Tamam. Şunların hepsini buraya indirelim. Güzel. Kapattık orayı. Güzel. Girdik oraya da. Ve kapitül oldu. Harika. Aldık Çin'i de harika bir şekilde. Hop. bin yüz yirmi dört yıldız. Sen ne yaptın lan? Oha. bin yüz yirmi dört yıldız nedir be adam? bin yüz yirmi dört. Şimdi diğer amacım direkt Rusya'yı almak. Direkt ikinci diye falan bırakmayacağım. Ona. Direkt Rusya'yı alacağım bu sefer de. Rusya zaten bitmiş, çökmüş, erimiş. Şu üst kısmı ya Moğolistan daha iyi. Şurayı alayım. Sonra şu kısımlar kalıyor zaten. Çok da bir şey kalmıyor yani. Avustralya dördüncü bir milyon iki yüz on yedi bin. Oha. Oha gerçekten. Şöyle bir asimilasyonlarımızı hızlı bir şekilde tamamlayalım. Ben geliyorum. Evet. Asimilasyonlarımızı da tamamladık diyeceğim de tamamlamamış mıyız ya? Tamam işte hepsi bitmiş. Okey. Güzel. Şöyle araştırmaya verelim. Biraz araştırmaya vermiş olalım. Güzel. Şimdi şöyle biraz savaş yorgunluğumuz geçsin abi.
Ekonomimiz kaç oldu bu arada bizim? on bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin. Üf. Ha, ben bir de şey söylemiştim değil mi? İstanbul'u kıpkırmızı yapacağım diye. İstanbul var ya, hiçbir şey gözükmüyor İstanbul'da. Abi İstanbul kıpkırmızı olması lazım, olmaz öyle. Gerçi dünyada şu an hiçbir şey yer kıpkırmızı değil derken bura nere? üç yüz otuz altı bin ekonomin senin dörtte birin burada mı yani harbi? Dörtte birin şu toprak. Ya şu toprağa verince dörtte birin gidiyor değil mi? Güzel. Bizim en fazla şeyimiz ee, neydi? Paris'miş. Paris olmayacak hocam. Her türlü yatırım yapacağız buraya. Yapalım yapalım yapalım. Buraya hızlandırırım büyük olasılıkla. Lan. Evet. Ekonomimiz, İstanbul ekonomisi şu anda bir milyon yedi yüz altmış üç. Ekonomimizin yüzde yedisini İstanbul'dan alıyoruz. Ben dedim abi bak izle. Kıpkırmızı gözükecek bura. Dur nasıl, nasıl gözükecek acaba? Şurayı kapatalım. Parlıyor direkt böyle. Adam olacaksınız lan. Bak artık bunu adam, bu adamı artık ekonomisine ne yaptık? Turuncuya çevirdik. Daha demin kırmızıydı. Artık turuncu. Bak hatta arttırmış bile ama bizim yerimizden dolayı turuncuya döndü rengi. Adam olacak. Şu araştırmayı da artık fullleyelim. Bitirdik.
Şu Rusa'yı da gözümüzün önünden hızlı bir şekilde alalım abi. Fazla bile yaşadı. Lan. Nasıl sınır yok. Güzel. Turumuzu geçelim abi.
Evet, Rusya'nın sonlarına doğru yaklaşıyoruz artık. Yani şurada liman yapmıyorlar ya. Çıldırıyorum en son ya. Her seferinde bizi uğraştırmayı başarıyorlar gerçekten.
Nereden getiriyor şu askeri ya? Nereden getiriyor şu askeri Allah rızası için? Ha buraya. Ya alalım abi burayı. Buradaki askerim nereye gitti? Heh. Lan basamıyorum. Ve artık kapitüle oldu sonunda. Sonunda. Gerçekten harika. Şöyle hızlı bir şekilde dört yüz altmış bir yıldız. Ve talepleri gönder dedik. Muhteşem. Muhteşem. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ya şunu Moğolistan'ı alacağım da. Gerçekten çok iyi gözüküyor be. Gerçekten harika gözüküyor. Çok beğendim. Şu askerleri hızlı bir şekilde başkente çekmek istiyorum. Hepsi geliyor mu? Geliyor. Okey. Çok iyi. Ne kadar askerimiz kaldı? Bakalım hızlı bir şekilde. Bakamıyoruz. Bir geçsinler oraya. Biz de o ara araştırma asalım ve aynı zamanda asimilasyonlarımıza hemencik başlayalım. Asimilasyonları da bitirdim. Askerimiz de şehre giriş yaptı. Evet, neredeyse hiç azalmamış maşallah diyoruz. beş yüz kırk yedi binlik bir ordumuz var. yedi yüz binlikle girdim. iki yüz binlik bir kayıp verdik. Yapacak bir şey yok. Abi ultimatom göndermeyi deneyeceğim. Bakalım verecek mi toprakları. Çünkü ekonomimiz ve asker sayımız bundan kat kat fazla. Yani girersek yok ederiz diye şey yaparım. Kan dökülmesin diyorum. Ve gerçekten de o da kan dökülmesin diyerekten Moğolistan topraklarını bana devretti. Tebrik ediyorum kendisini. Bazı mallar vermiyordu. Şimdi bu arkadaş kim? Bu arkadaş Bangladeş geçen de bize vermemişti değil mi ya?
Vermemiş diye hatırlıyorum. Bakalım. Vermemiş, vermiyor hala, yok. Yok ki beni gel kondikle yani. Arkadaşlar bunlar benim vasalımla alaka. Herhalde ben Hindistan'daki savaşımla halletmiştim onları. Gerçekten çok güzel bir sınırımız oldu harbi. Çok çok iyi. Şuralara da aldığımızı düşünsenize, harika bir sınır. Üf, üf be. Gerçekten mükemmel. Gerçekten harika. Şahane. Japonya çok büyüdü. iki nokta. Oo, Amerika'yı geçmiş Japonya. Japonya Amerika'yı geçmiş. Üf. Neyle geçmiş? Ekonomik puanla geçmiş. Başka? Sadece ekonomik puanla geçmiş aynen. Gerçekten bayağı bir sıkıntılı bir durum. Amerika'ya da az kaldı. Amerika'ya da geliyoruz. Şuraları bir halledelim. Sonraki bölümde amacım Asya'yı almak. Ondan sonraki bölümde Afrika'yı. Ondan sonraki bölümde de Amerika'yı almak. Direkt bütün Amerika'yı almayı planlıyorum direkt. Yani şu gördüğünüz Güney ve Kuzey Amerika'yı almayı planlıyorum. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.